Eğitimde teknoloji entegrasyonu. Eğitimde teknoloji entegrasyonu, teknolojinin imkanlarının eğitim alanında en fazla, en fazlaca şekilde faydalanmasını ifade eder. yirmi birinci yüzyılın bize sağladığı en büyük nimetler arasındadır. Günümüzde arabalar insansız bir şekilde yol almaya, robotlar tarafından ameliyatlar yapılmaya, uzaya birbiri ardına gönderilen uyduların, e, uydulara ek olarak birbiri ardına astronotlar yollanmaya da başlanmıştır. Bu teknolojiyi eğitim alanında da en etkin bir biçimde kullanmamak büyük bir ihmalkarlık olur. Kullanılan veya kullanılmış başlıca teknolojik aletler şunlardır: Masaüstü bilgisayar, projeksiyon cihazı, tepegöz, e, tablet, akıllı tahta, hoparlör ve mikrofon. Bu aletlerin genel amacı konunun öğrenciler tarafından anlaşılması için görsel ve sesli ögelerle desteklenmesi, öğretmen, öğretmenin sınıf içinde öğrenciler tarafından daha iyi işitilmesi amacı güder. Teknoloji sayesinde sınıfta uygulanması zor deneyler ve ulaşılması zor materyallerin öğrenciler tarafından anlaşılması kolaylaştırılmıştır. Bunlar teknolojinin okul ve sınıf ortamında bize sunduğu faydalardır. Ancak eğitim okul ve sınıfla kısıtlı değildir. İşte tam da burada teknolojinin etkisi artmakta. YouTube'dan resim çizmekten tarihe, fen derslerinden matematik problemlerinin çözümüne aradığınız her türlü bilgiyi bulabilirsiniz. Ve Google, Google Akademi aracılığıyla istediğiniz konu hakkında detaylıca bir araştırma da yapabilirsiniz. Hem de hiçbir müfredat baskısı altında kalmadan istediğiniz kişi veya gruplardan alabilirsiniz bu eğitimi. Getirdiği değişikliklerden biri de matbaanın yaygınlaş-, yaygınlaşmasıyla dünyaya çağ atlatan basılı kitaplar, bugün elektronik kitap okuyucularıyla kıyaslandığında birçok insan için gereksiz maliyet, yer kaplayan bir obje yerini almış durumda. Artık yeni basılan kitaplar da sanal ortamda okuyucu aramaya başlamış durumda. Teknoloji engelli ol-, engelleri olan bireyler için de büyük faydalar sağladı. Sanal ortamda seslendirilen kitaplar, görme engelliler için yazılı hale dönüştürülen veya altyazı eklenen diyaloglar işitme engelliler için ışık oldu. Yani uzun lafın kısası, teknolojinin eğitim ve öğretime bu kadar katkısının olduğu aşikar bir şekilde ortada olduğu halde e, teknoloji entegrasyonunun tam olarak sağlanamaması veya reddedilmesi durumunda sınıflar medrese suffalarından, eğitim de ezberlenmiş kitap ve alışılmış davranışlardan öteye gidemeyecektir. Ben Hakan Dalkıç, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi Özel Eğitim ikinci sınıf öğrencisiyim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.